Ben İlayda, soyadım Yavuz. E, beş D'denim. Bugün sizlerle birlikte e, surelerin isimlerinin anlamlarına bakacağız. Başlayalım Fatiha ile. Açan, başlangıç, açış yapan, açılacak şeylerin başı. Bakara, dişi, sığır, inek. Ali İmran, İmran'ın ailesi. Nisa, kadınlar. Maide, sofra. Enam, canlı koyun, keçi, deve, sığır ve manda cinslerini bir arada ifade etme. Araf, cennet ve cehennem arasında bir yer, set orta yer. Düşmandan alınan mallar fazlası cihat sonrası bahşedilen ganimetler savaşarak geri alınan mal. Tevbe, bir günah ve kabahatten pişmanlık duyarak vazgeçme, Allah'tan af dileme. Yunus, Hazreti Yunus, Hud, Hazreti Hud, Yusuf. Sıra geldi ikinci sayfamıza, hemen üçüncü, on üçüncü şeyde deva- e, suremizin isimlerinin anlamıyla devam edelim. Rad, gök gürültüsü. İbrahim, Hazreti İbrahim. Hicr, Hicr adında bir yer, ayrılık, sayıklamak. Nal, arı. İsra, gece yürüyüşü. Kehf, mağara, in. Meryem, Hazreti Meryem. Taha, Ta ve H harfleri. Enbiya, nebiler, peygamberler. Hac, hac. Müsmi, müminun, erkek, çokluk, Müslüman, inan, iman edenler. Nur, ışık, aydınlık. Sıra geldi üçüncü sayfamıza, yani yirmi beşinci suremizin isminin anlamıyla devam edelim. Furkan, Kur'a iyi ile kötü, yanlış ile doğruyu arasında farklı gösteren. Şuara, şairler, neml, karınca, kasas, ka, kısaslar, kısa, kıssalar, olaylar, ankebut, örümcek, Rum, Rum, Rumlar. Beni dinlediğiniz için, beni ee, şey yaptığın, e, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.